Evet kıymetli Mor FM dinleyicileri, tefsir saatinin ikinci bölümüne devam ediyoruz. Zuhruf Suresinin 70. ayet-i kerimesinden kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, Zuhruf suresindeki 70. Ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Üdhulul cennete entum ve ezvacukum tuhbarun. 69. ayette. Yani şimdi diyor ağırlanmış olarak, ağırlanarak siz kendiniz ve eşleriniz diyor cennete girin. Ve cennete tabi girin dedikten sonra cennete girme, tabi Allah bir şeye girin dediği zaman bitti. Girilmiştir. Peki orada ne olacak? Yutafu aleyhim bi sahafin min zehebin. Sahaf tepsi demek. Ama nasıl bir tepsi? Altından tepsiler diyor onlara üzerinde dolaştırılır. Hani yutaf derken tavaf diyoruz ya biz.
Evet.
Kabe etrafında dolaşmak. Yutafu aleyhim, onlar üzerine dolaştırılır. Altından tepsiler dolaştırılır. Başka ne? Ve ekvabin, yine altından şeyler, kadehler, tepsiler ve kadehler ikramda bulunuyor kendilerine. Ve fîhâ mâ teştehîhil enfusu ve telezzul a'yun. Orada o cennette yani nefislerin iştah duyduğu, istediği, arzu ettiği her şey, ma burada şey demektir.
O kadar genel.
O kadar geneldir yani. Ve telezzul a'yun, gözlerin de lezzet aldığı her şey ne varmış orada? Cennette vardır. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de sahabilerden gelip soruyorlar. Orada deve var mı? Çünkü deveyi sevenler var. At var mı diyor. Atı sevenler var. Peygamberimiz bu ayeti kerimeye dayanarak onlara diyor ki evet var. Çünkü niye? Nefsin arzu ettiği her şey orada varsa at da var.
Ma her şey demiş.
<laughs> Şey demiş çünkü yani.
Evet.
Hatta bir tanesi demiş ki ya Resulallah ben demiş o Kuba'da ziraatla uğraşıyor. Medine biliyorsunuz
Evet.
ziraat yaygın orada. Mekke'de ticaret. Şimdi sahabilerden bir tanesi şeyde çalışan yani
Pardon.
Kuba bölgesindeki o bahçelerde çalışan çiftçi yani. Birisi geliyor ya Resulallah Mescid-i Nebevi'de herkes de tabii orada yani. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ya Resulallah diyor ben cennette rahat edemem. Bütün millet öyle deyince dik dik bakıyor. Cennet bu nasıl rahat edilmez yani? Daha rahat bir yer mi var yani? Ondan sonra diyor neden diyor Peygamberimiz tebessüm ederek hayırdır nedendir diye şey yapıyor söylüyor kendisine. Diyor ya Resulallah ben sabah erkenden kalkarım tarlaya giderim akşama kadar çalışırım sonra eve gelirim. Benim ömrüm hep böyle geçti. Bir gün boş kaldığım zaman benim canım sıkılıyor. Şimdi cennete gideceğiz. Hiçbir iş yok. Ben orada canım sıkılmaz mı demiş.
Ya adamın tabii endişesi de haklı yani.
Evet.
Kendisi çünkü ona alışmış.
Ondan
Demiş sen merak etme. <laughs> Sen merak etme. Allah senin için cennette koca bir çiftlik yaratır verir. Sen de orada istediğin kadar istersen çalışırsın demiş yani. Yani orada çalışma diye bir şey yok. Ama sen eğer ondan hoşlanıyorsan işte yine bu hadis-i şerif, ayet-i kerimeye dayanarak, çünkü ma teştehil enfüs diyor.
o zevk için
Yani nefsin böyle iştah duyduğu her şey var. Peki şimdi birisi gelse dese ki ya ben Urfalıyım arkadaş, çiğ köftesiz duramam. Yani tamam altın tepsiler var, altın kadehler falan var da ben çiğ köfte olmazsam ondan lezzet alamam derse biz ne dememiz lazım?
orada gözünün zevk aldığı, zevk aldığı ne varsa her şey var.
Ha işte yani nefsin ne arzu çekiyorsa orada var. Çiğ köfte de var, merak etme yani deriz bu ayeti kerimeye dayanarak.
Evet.
Dolayısıyla orada hakikaten insanın aklına gelebilecek ne var ise, yani aklına gelebilecek derken nefsin isteği, arzusu ne varsa onların hepsi var. Mesela Yasin suresinde lehum fiha fakiyetun ve lehum ma yeddaun diyor. Cennetin o meyveleri, nimetleri kendilerine takdim edilir. Eğer ekstra bir talebi varsa onlar da takdim edilir. Ma yeddaun, ma şey demektir. Yeddaun talep ettikleri şey.
Evet, şey.
Neyse artık yani. Ben şunu da istiyorum ya falan dediği zaman o da orada var. Şimdi yok kuyu kebabı var mı? Yani sormaya artık gerek yok yani.
Evet.
Senin hoşuna giden bir şey var mı? Var orada.
Ve nedir?
Heh.
Olan her şey sana asla bir zararı olmaksızın, zarar vermeksizin, bıktırmaksızın.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani çünkü bu anlattığınız kısada olduğu gibi hocam mesela güncel röportajlarda var. Gençlere sor cenneti ister misiniz? İstemem. Niye? Sıkılırım ben orada diyor.
Hı.
Çünkü niye? Anladığı cennet tasviri eksik. Ama buradaki ayet-i kerimede verilen şey senin zevk alabileceğin ne varsa, ayrıca istediğin ne varsa her şey orada var ve her şey veriliyor.
Ya insan mesela lezzetli bir yemeği yer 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 de sonunda karnı doyunca o lezzetli şeyi yemez. Keser bir yerde, değil mi?
Evet. İştah gittiği için.
İştah gider yani. Fakat cennette iştahı kesecek bir şey yok ki. Doymuyorsun ki.
Evet.
Doymayınca niye iştahın kesilsin? İştah kesilmiyor ki. Niye yemeği kesesin?
Niye lezzeti kaybolsun?
Niye lezzeti kaybolsun? Devamlı böyle. Yani son lokma, hani son lokma diye bir şey yoktu orada. Hani velev diyelim ki son lokma da ilk lokma kadar lezzetli.
Evet.
Ya da son lezzet aldığın şey ilk lezzet aldığın şey kadar böyle insana lezzet veriyor. Dolayısıyla orada lezzetin kesilmesi diye bir şey yok.
Hatta hocam siz Yasin suresini tefsir ederken anlatmıştınız. Cenab-ı Allah tecelli eder. O güzel olan, lezzetli olan şeyler bir daha kat ve kat lezzetlenir ve güzelleşir.
Daha güzel tabii.
Aslında son lokmada bir de artıyor da.
O rü'yeti cemalden sonra işte Allah'ın cemalini seyrettikten sonra o cennetin güzellikleri yani Allah'ın cemalinin yanında tabii çok basit hale dönüşüyor.
Evet. Evet.
Ki cennet ki ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne insanoğlu öyle bir şeyi hayal edebilmiş.
Evet.
Hayal bile edilmeyen yer.
Yani insanoğlu hakikaten bir güzellik, bir hoş, mutluluk veren bir şey aklına gelse o cennete layık değil. İlkel bir şey o. Senin aklına gelmiş çünkü. Yani insan o kadar ilkel düşünüyor. Onları görmemiş, bilmiyor. Onun için böyle ilkel düşünüyor. Dolayısıyla cennet o kadar güzel olduğu halde Cenab-ı Hakk'ın o cemalinin güzelliği yanında cennetin o güzelliği gözlere görünmez oluyor. Ve dolayısıyla bütün cennet ahalisi Cenab-ı Hakk'ın cemalini seyrediyor. Fakat bir müddet sonra Cenab-ı Hak istitar ediyor diyor kaynakta. İstitar ediyor, gizleniyor diyor. Fakat nurunun güzelliği cennette baki kalıyor. Yani hem cennet apayrı daha başka bir güzelleşiyor. Hem de dediğin gibi oradaki mutluluk, lezzet, efendime saadet kat ve kat daha artarak devam ediyor. Ki yani öyle bir yer, yani fiha ma teştehihil enfüs ve telezzül a'yun. Nefislerin hoşlandığı her şey ve gözlerin lezzet aldığı her şey orada var. Göz neden lezzet alıyor? Orada işte cennette gözlerin lezzet aldığı şey de var. Çünkü gözlerin lezzet aldığı şey diyor. Ya neden hoşlanır? İşte şey.
Herkesinki var.
Herkes. Orada tabi haram falan da yok artık. Her şey helal olduğu için gözlerin lezzet aldığı her şey orada var. Şimdi mesela bazı insanlar, ben öyle tasvir ediyorum. Yani cenneti tasvir ederken insan devamlı gördüğüyle, düşündüğüyle, hayal ettiği şeylerle cenneti hayal etmeye çalışıyor, tasvir etmeye, kıyaslamaya çalışıyor.
Kıyaslamaya çalışıyor.
Ben diyorum mesela insanın hoşuna giden şey ne olur? Yani insan sevdikleriyle beraber yazın efendim koyu böyle meşe gölgelerinin altında mangalı kurmuşsun. Orada işte efendim bir mangal yapıyorsun cızbız. Rüzgar da ifil ifil esiyor. Yan tarafta da bir efendim nehir şırıl şırıl akıyor. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Hele o çiçekler rengarenk böyle. Müthiş bir manzara olsa. Değil mi? İnsan orada rahat eder. Sevdikleriyle berabersin. Her şeyin var. Seni üzecek bir şeyleri de geride bırakmışsın. Yok yani hiçbir şey kalmamış. Şimdi böyle bir ortamda insan ne yapar? Rahat eder. Dünyada bile insanlar böyle şeyleri arzu ederken cennet bizim bu, madem bizim bunu hayal edebiliyoruz, bu cennete layık bir şey değil. Kim bilir orada ne kadar güzellikler, ne kadar lezzetler, ne kadar büyük mutluluk ve saadetler var. Yani biz bunu hayal bile edemiyoruz. Aslında şöyle bir tabir var, çok hoşuma giden bir tabir. Cehennem lüzumsuz değil ama cennet de ucuz değil.
Orayı kazanmak lazım yani. Demek takva sahibi, ince ayarlı bir kul olmak gerekiyor. Ondan sonra Allah'ın bildirdiği ne varsa iman etmek gerekiyor. Sonra Müslümanca yaşamak gerekiyor. Yani İslam'ın gereğini neyse yerine getirmek gerekiyor. Bunlar işte o cennetin nesidir? Ücretidir. Yani cennet ucuz değil, böyle ucuz değil. Bunları yerine getirirsen o cennet senin. Evet. Ha, hak ettiğin için mi? Yok değil. Cenab-ı Hakk'ın fazla ve keremi.
Rızası kazanıyor.
Bol olduğu için sen orayı kazanıyorsun yani. Evet. Yutafu aleyhim bi sahafin min zehebin ve ekvabin. Yani altından tepsiler. Altın maddesinden tepsiler. Altından derken alt kısmını kastetmiyoruz yani. Altın madeninden tepsiler ve ekvabin şeyler, kadehler altından yine. Veya yani ekvab diyor burada ve altından tepsiler ve ekvab diyor. Yani şeyler, kadehler diyor. Kadeh neden bilmiyoruz. Elmastan mı artık? Yani biz bu dünyada hani diyoruz kristal falan filan diyoruz.
Hocam aklınıza geldiyse o değildir artık.
Ha o değildir <laughs> yani. Kim bilir nasıl bir şey yani. Evet doğru. Ve fiha ma yani birkaç tanesini sayıyor. Yani işte tepsiydi, yok işte kadehti falan. Ondan sonra diyor ki ve fiha ma teştehihil enfüs ve telezzül ayun. Orada nefislerin iştah duyduğu, yani istediği, arzu ettiği ne varsa ve gözlerin de efendime söyleyeyim lezzet aldığı ne varsa her şey orada var. Ve entüm fiha halidun. Sizler orada diyor halid huld, ebediyen sonsuza dek kalacaksınız. Yani bu mutluluk acaba geçer mi falan. Yani bir iki saatlik veya 5-10 dakikalık mutluluk değil bunlar. Sonsuza dek böyle devam edecek bir mutluluktur. Artık yok hastalık vardı, yok işte efendime söyleyeyim bir kardeşim vefat etmişti. Öbür tarafta yok işte ay sonuna yetiştiremeyeceğiz, şu kadar borcumuz vardı ödeyecek, şu kadar çalıştık, para kazanamadık, yok işte dolar fiyatı yükseldi, yok işte <laughs> bilmem biz şirketimiz iflas ediyoruz, konkordan ne diyor? Bir tabir kullanıyorlar işte yani iktisat terimlerini bilmediğim için şey konkordasa mı diyorlar? Konkordato ilan edilecekmiş mi? Ya orada öyle bir şey yok artık ya. Artık her şey geride kaldı. Hepsi dünyada kaldı. Onlar da geçti artık. Yıkıldı. Dünyanın şartları komple ortadan kalktı artık.
Bütün dünyada geçerli olan ne varsa hepsi geçti. Yani ne paraya ihtiyaç var artık orada, ne dolara ihtiyaç var. Artık düzen orada farklı. Dolar yerine başka bir şey var. Türk parası yerine başka bir şey var. Veya ne bileyim dostlukla, yani bizim dünyada işte arkan varsa güçlüsün falan filan derler ya, paran varsa güçlüsün. Bütün bu değerlerin hepsi kalktı. Yok adamın varsa işlerini halledersin. Onların hepsi kalktı artık. Çünkü rıza denilen bir şey daha var. Allah hep sizden razı, siz de onlardan razı. Biliyorsunuz Fecir suresinde geçiyor. Öyle bir vaziyette girmişsin artık sen cennete. O razı olduktan sonra aracıya gerek yok ki. Doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan bir şey talep et, hepsi önünde senin. Yani. Keder verecek, insanı üzecek zerre kadar içinde bir şey yok. Evet. Ve entum fiha halidun. Bu da işte geçici değil demek, ebediyen devam edecek, sonsuza dek devam edecek olan bir mutluluk.
Yani insanlar tatile gidiyor, dönmeye yakın sıkıntılar tekrar aklına geliyor. Tatil dedikleri şey tadı tuzu kaçıyor. Ama cennete gittiğiniz zaman bir daha o dertlerle buluşma aklına bile gelme durumu olmadığı için senin cennetteki lezzetin kaçmıyor, azalmıyor.
Tabii. Tabii. Malum cennetlikler cennete giriyor. Cehennemlikler de cehenneme giriyorlar. Tam içeriye herkes oturup yerlerine yerleştiği <laughs> zaman ölüm bir koç şeklinde diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Cennet ve cehennem ehlinin görebileceği bir yerde diyor. Ölüm kurban edilir, kesilir yani. O koç kesilir, ölüm koçu. Cennetlikler anlar ki bundan sonra daha artık ölüm yok. Cehennemlikler de anlar ki artık bundan sonra ölüm yok. Yani azap da artık devamlı, cennetteki o mutluluk da artık devamlı. Herkes bunu anlar. Tabi cennetliklerin efendime söyleyeyim mutluluğu kat kat artarken sonsuz olduğu için cehennemliklerin azabı da kat kat artar çünkü azabın bir sonu yok.
Kurtulma tesellileri kayboluyor.
Ki biraz sonraki gelecek, biraz sonra derken yani birkaç ayet sonra o cehennemliklerin halleri anlatılacak şimdi burada.
Evet.
Tabi zıtlarla Cenab-ı Hak hakikatler anlatıyor. Cennetliklerin halini anlattıktan sonra şimdi cehennemliklerin halleri gelecek. Hatta o cehennemlikler şeye gidiyorlar. Rıdvan'a gidiyorlar. Rıdvan bu cehennem meleklerinin, o azap meleklerinin şeyi başkanı. Diyorlar yani öyle bir azap görüyor ki artık çekemiyorlar. Çekilmez hal alıyor azap. Diyorlar Rabbine söyle de artık bizim işimizi bitirsin ya.
Yok kesin.
Yok etsin bizi diyorlar. Artık dayanamıyoruz yani. Diyor artık siz ebediyen böyle kalacaksınız.
Yani onlar da gelecek şimdi biraz sonra. Allah muhafaza. Bu cennet ne kadar insana mutluluk veriyorsa orada. Çünkü dünyada da yani terbiye böyle olur. Önce güzel şeyleri önüne serersin. Ondan sonra da olumsuzlukları şey yaparsın. Zıtlıklar olduğu için şimdi bu tarafta bak şu mutluluk vardı, eyvah bunu kaybettim diye bir şey var. Bir üzüntü var. İkincisi bir de o kaybedip de yanlış yola gittiğim için bir de onun azabı var. İki tane şey yani böyle. Kaybettiklerine üzülme, bir de azabın üzüntüsü katlanıyor orada. Terbiye de böyle olur zaten. Şey vardı benim Bekir Berk abi diye bir abimiz vardı. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin şeyi, avukatı, resmi avukatı. Onun davalarına bu girmiş. Sadece onun davalarına değil de herkes yani başı darda olan bütün Müslümanların davalarına bakmış yani. Binlerce bir şey yapmış mahkemede, beraat almış bir insan. O şey yapardı. Bu Kur'an-ı Kerim'in bu terbiyesinden tabii terbiye şey yapmış. Onu da hayatında da uygularken önce derdi ya Kenan kardeşim sen iyi bir insansın. Hakikaten iyi düşüncelisin. Şimdi ona başladığı zaman ben biliyorum çünkü onun hadi. Peşinden kötü şeyler gelecek. Ne kadar iyi çok zikretmişse, kaç madde zikretmişse o kadar maddede kötülükler gelecek. Şimdi işte sen şöylesin böylesin dediği zaman ben artık sabredemezdim ya Bekir abi varsa bir şey artık söyle <laughs> patlayacağım derdi. Ondan sonra hemen geçerdi. Noksanlarımı anlatacak ya, önce iyi taraflarımı anlatıyor. Der hiç yakışıyor mu bu iyi taraflarına senin bu kötülükler falan diye. Yani bir iki tane hani görmüştür, uyaracak ama o uyarması için uyarmadan önce de yani seni hakikaten ya ben böyle miyim falan filan dedirtecek tarzda seni de överdi yani. Şimdi bu da işte Kur'an-ı Kerim üslubu budur. İnsana hemen kötülükleri sıralamamak gerekiyor demek. Üslup bak, Kur'an üslubu. Önce iyi taraflarını say, ondan sonra kötü taraflarını söylediğin zaman ya bak bu iyi taraflarınla bu örtüşmüyor dersin. Bunu bırak veya işte ne bileyim bu olmasa iyi olurdu diye karşıdakine daha etkili olur.
Aslında böyle olunca bir de iki taraflı ceza dediğiniz o mana oluyor.
Ha.
Yani bir, bak bunu yapmadığın zaman bunlardan mahrum kalacaksın.
Ha.
Bir de ayrıca bunun da cezası var. Ama sadece kötülük söylediğin zaman sadece ceza oluyor.
Cezası var. Ceza var.
Ama insanlar iyi nimetlerden, güzelliklerden mahrum kalmak da ayrıca ikinci bir şey olduğu zaman belki daha da tesirli oluyor.
Evet. Evet. Şimdi <clears throat> ve tilkel cennetülleti uristumuha niçin? Bima kuntum ta'malun. Yani işte bu cennet, hani ebediyen kalacağınız o cennet size miras olarak ne yapıldı? Verildi. Niye verildi miras olarak? Miras derken yani artık oturacaksın, sizin malınız yani. Hani babasından kalan miras nedir? Ölüm haktır, miras helaldir demişler. Senin artık kendi helal malındır yani.
Yani ananın sütü gibi helaldir.
Bu dünyada emanet artık orada malın.
Mirasın senin bu. O cennet de öyle size miras olarak verildi. Yani sizler artık orada oturacaksınız anlamında. Yoksa birisi öldü de onun mirasına konmuyoruz yani. O manada bu. Niçin? Bima küntüm ta'melun. Yaptığınız, yapmış olduğunuz şeyler için. Şeyler sebebiyle.
Neydi o da? Muttakin olmak yani emir ve yasakları.
Ve burada sebebiyedir. Bima, ma şey, küntüm ta'melun, yaptığınız şeyler sebebiyle işte bu cennete diyor ne yaptınız? Varis oldunuz. Lekum fiha fakihetun, orada o cennette sizin için meyveler vardır. Kesiratun, çok çok bol bol meyveler. Burada fakihe tabi meyve anlamına da gelir. Cennetin tüm nimetleri de burada kastedilmiş olabilir. Fakihe. Orada cennet meyveleri, bol bol cennet meyveleri vardır. Yani cennette nimetler minha te'kulun, o nimetlerden de sizler yersiniz. Tabi cennetin bütün nimetlerini yiyecek durumumuz olmaz ama o işte o nimetler senin önünde senin ihtiyacından fazlası var. Serilmiş de siz onlardan yiyeceksiniz yani.
Hizmetinize size
Hani koca bir bahçeye girersin, tutarsın, bahçeden yersin değil mi? Yiyebildiğin kadar ye. Bahçe bu, koca bitmez yani. Bahçenin tamamını niye yemedim diye üzülmezsin sen de yani.
İstifade ettiğinde memnun ol.
İşte ya ne kadar istifade edersen o kadar memnun. Cennet de öyle. Senin ihtiyacından fazlası. Gözün hoşlanıyor mu? Fazla fazla var. Nefsin hoşlanıyor mu? Onlar fazla fazla var. Hepsi var, onlardan yiyorsun sen. Çünkü burada minhe, ondan yersiniz diyor. Nimetlerden yersiniz. Kaç dakikamız kaldı bilmiyorum.
Evet. Burada hocam bırakmamız gerekiyor.
İsterseniz burada öyle mi?
Evet.
Peki.
Peki.
Şimdi bu cennet ahalisinin yaşadıkları tasvir edildi burada.
Evet.
Anlatıldı. Şimdi cehenneme gidenlerin durumları anlatılacak.
İnşallah.
Böyle kıyaslama olsun diye. Ondan inşallah bir sonraki programa diyoruz.
İnşallah. Peki kıymetli Nur FM dinleyicileri, haftaya Zuhruf Suresinin 74. ayet-i kerimesinin tefsirinden devam etmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.